Herkese merhaba ama günaydın demeyeceğim. Saat şu an 2. Bize gün çok erken ayıyor, ağrıyor. Öyle derler galiba. 7-8 gibi falan kalkıyoruz. Size bunu göstermek istedim. Ben daha önce bir vlogumda bahsettim size. İşte 2 vlog önceydi galiba. Tartısında 700 gram almış gözüküyor ama kıyafette tartımı. Buğra kilo alımı yavaşladı çünkü emme reddi var. Anne sütü var ama emme reddi var. Artı büyüğünü yapmakta zorlanıyor. Bunu denedim. Bir kere denedim. Şöyle 3-4 çay kaşığı ve kendi kendine yaptı büyüğünü. Hani denemek için almıştım. Direkt belki vermem demiştim ama baktım ki yapıyor. O yüzden devam edeceğim. Bunu da göstermek istedim. Zaten 4 artı ay diyor. Bunu böyle doyacak kadar çok çok değil. Sadece öğlenleri vereceğim. Bir de şu anlık daha yeni başladığımız için sulu bir şekilde şu an nefes nefese kalabilirim. <laughs> Buğra kucağımda çünkü ağlıyor. Bunu sadece böyle yapıyorum kaseye az. İşte 5 çay kaşığı falan vermiştim. Bugün de 10 çay kaşığı verebilirim. Bu şekilde buna başlayacağım. Şimdi belki bana tepki verenler olur. Hani anne sütü varsa neden hani başlıyorsun ek gıdaya, ilk 6 ay anne sütü değil mi? Bu benim ikinci çocuğum, tecrübesiz bir anne değilim. Ben Mihrimah'ı ilk 6 ay anne sütüyle besledim. Mihrimah'ın kilo alımı çok çok iyiydi. Mihrimah büyüğünü çok rahat yapıyordu. Emme reddi yaşasa bile emiyordu. O yüzden Mihrimah'ta ben 6 ay bekledim. Ama Buğra'da ek gıdaya bu arada kafama göre de davrandığım bir şey değil. Hem annelik tecrübesiyle hem de doktorların tavsiyesiyle böyle ilk önce sütlü pirinçli böyle ek gıdalarla, kaşık mamalarla başlayın diyorlar. Hani diyeceksiniz ki formül mama başlasan. Formül mama şöyle denedik biz aslında, aldık. Denedik emme reddi yaşadığı zaman kaşıkla, işte biberonla. Aslında biberonla pek vermek istemedim. Zaten biberonda tutmuyor. Kaşıkla, şırıngayla denedim. Hiç sevmiyor yani, sevmedi. Mamadan nefret etti çocuk. Hiç sevmedi mamayı. Ağzını bile açmıyordu. Tadını sevmedi. Zaten aldığımızda büyük paket almış eşim, hani uygun diye 1 kiloluk mu 800-900 gramlık falan almıştı. Onu gittik hemen böyle 2-3 gün geçtikten sonra hemencecik bir tanıdığımıza verdik. Mama kullanan bir bebeğe verdik. Yani ziyan etmedik. O yüzden kaşık mamasına başlıyorum. Bunu doktorların önerisi şu şekilde: eğer çocuğunuzda kilo alımı azlığı varsa, emmede sorun falan yaşıyorsa 4 aylıkken, ki Buğra 4,5 aylık, kaşık mamalarına, bu sütlü pirinçli kaşık mamalarına başlayabilirsiniz diyorlar. Biz buna başlayacağız. Ondan sonra doktorun önerisi de şu şekilde: eğer bunu yedikten sonra sadece öğlenleri verin diyorlar. Tabii ki böyle bir kase verin diyorlar ama ben şu an bir kase hemen geçmeyeceğim. Yavaş yavaş böyle hani yarım kase, çeyrek kase gibi. Zaten çay kaşığıyla veriyorum.
Ondan sonra 5 aylıkken yoğurtlara geçin diyorlar. 5 aylıkken yoğurda geçeceğim. Ben Mihrimah evde kendim yoğurdu yapıyordum. Bazen tutuyordu, bazen tutmuyordu. Çok fazla süt ziyan ettim. O yüzden yoğurt yapma makinesi alacağım. Onu da zaten size paylaşırım. Sizinle birlikte de deneriz. Yani daha şu an erken. 5,5 aylıkken bilmiyorum, belki 5 aylıkken yoğurda başlayacağım. Sonra 6 aylık olduktan sonra da normal ek gıdaya, yani böyle püreler yapıp sebzeleri veriyoruz ya, deneme vesaire. Onları yapacağım. BLW mi püre mi diyeceksiniz bana. Hani BLW yapan anneler var. Ben Mihrimah'ta hem püre yaptım hem BLW yaptım. İlk başta pürelerden başladım. Sonra belirli bir zaman sonra eline de vermeye başladım yavaş yavaş. Ben çok cesaretli bir anne değilim. Böyle direkt eline BLW şekli verip o öğürmesi aslında çok normal. Diliyle itiyor biliyorum ama ben ona cesaret edemiyorum hiçbir şekilde. Buran Mihrimah zaten bir kere salata boğazında kaldı ki büyüktü. O yüzden ben pürelerden başlayacağım, sebzelerden başlayacağım, meyve pürelerinden başlayacağım. Sonra rendelemeye başlayacağım. Yavaş yavaş pütürlere geçtikten sonra eline vermeye başlayacağım. Yavaş yavaş. Zaten meyve emziğimiz de var, onu da göstermiştim. Meyve emziğimizi de şu şekilde yapacağım. 5 aylıkken şeftali falan çıkarsa eğer, ki şeftali zaman değil galiba, elma verebilirim. Armut mesela büyüğünü yapmasına yardımcı olabilir. Onun içine koyacağım, eline vereceğim. Onu böyle ısırırken falan suyunu çıkarıyor bebekler, bilirsiniz. Zaten Buğra 5 aylıkken onun suyunu büyük ihtimalle çıkaramayacak ama ben yine de öyle vereceğim. 6 aylıkken tam anlamıyla onları kullanmaya başlayabilir. Yani ek gıda serüvenimiz bu şekilde başlayacak. Burada mama sandalyesine oturması için çok erken, mama sandalyemiz var Mihrimah'tan kalma. Mama sandalyesine oturtmuyorum. 6 aylık olana kadar da mama sandalyesine oturtmayacağım. Çünkü o kadar dik bir şekilde oturabileceğini düşünmüyorum. Bizim mama sandalyemiz de dik böyle, hani aşağı falan inen bir mama sandalyesi değil. Pusete koyuyorum. Pusette kemerini koyuyorum. Zaten sizle birlikte yedireceğim şimdi. Dik koyuyorum böyle, hani oturtuyorum dik bir şekilde. O şekilde veriyorum. Zaten şu an tam yemeği bilmediği için yarısını da çıkarıyor. Şimdi hazırlayayım. Sizle birlikte de yedirelim. Buğra'yı böyle oturttum. Yanındayım, o yüzden kemerini takmadım. Rahatsız oluyor kemerden. Yanındayım diye dik bir şekilde duruyor şu an. Tam dik değil, hafif dik. Hani mama sandalyesinde aslında bu şekilde durabilir ama bizim mama sandalyemiz böyle yatmıyor. Sizinle birlikte başlayacağız. Şimdi şöyle yaptım mamayı ama bu kadar fazlasını vermeyeceğim tabii ki. Bu fazla. Hani ölçüyü bu şekilde tutturabiliyorum diye böyle yapıyorum. Kalanı da Mihrimah falan veririm artık. Veriyorum yani. Bu şekilde yaptım. Sulu bir şekilde. Normalde bunu daha katı, daha koyu yapılıyor. Ben denediğim için bu şekilde veriyorum. Dün 5 çay kaşığı vermiştim. Bugün de 10 çay kaşığı verebilirim. Biraz gaz yapıyor ama normal Mihrimah da çünkü ek gıda ilk geçine gaz yapıyordu. Şimdi biraz aç oğlum. Bu soğusun. Ondan sonra verelim. Bir bakayım, elime damlatayım soğukluğuna. Gayet iyi. Şimdi bundan sonrasını hızlandırayım en iyisi. <laughs> Buğra da ağzını açıyor. Bundan sonrasını hızlandırayım en iyisi. Çünkü çok uzun sürecek.
Şimdi bu kadar yedirdim. Daha fazla yedirmeyeceğim. Çünkü bağırsakların alışması için az az yedirip bağırsak alıştırıyoruz. Ama buranın daha yiyesi var. Hani versem veririm ama vermiyorum. Dediğim gibi bağırsakları alışsın. Şimdi su içireyim oğluma. Ondan sonra da emzirmeye çalışayım. Emmezse de artık sonra emecek. Tamam oğlum, vereceğim sonra ama yarın <laughs> isyan çıkarıyor. Bu şekilde göstereyim dedim ek gıdamızı. Buraya suyunu da verdim. Biraz daha oynayacağız değil mi? Bir mutlu oldu demek ki, açmış çocuk. Değil mi anneciğim? Bağırıp duruyordun. Mutlu oldun, aç mıydın? Şimdi mutlu mutlu takıl. Yani gördüğünüz gibi çocuk açmış ki süt sorunu yok ama çocuk emme reddi var. O yüzden yani idare etti. Sonuçta tam doyurmasa bile en azından tuttu. Yarın falan daha fazla çoğaltırım. Yavaş yavaş çoğaltırım bu ek gıdayı. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Ben şu yüzden açtım tekrar aslında, suyunu verdim. Ondan sonra şeyden bahsedeyim dedim. Bugün mutfak vlog çekmeyeceğim çünkü dünden yemeklerim var. Dün çekmiştim zaten. Yeşil mercimek. Ondan sonra salçalı makarna. Ondan sonra sen ne bakıyorsun ya? Cacığımız var. Bir de güllaçımız var. Mutfağımda toplu zaten. Şöyle göstereyim. Sadece 2-3 parça böyle şey var. Kase mi derler? Mihrimah yedikleri var. Bir de Buğra'nın yediği var. Bir de bıçak var. O bıçakta Mihrimah salata falan soydum. Ondan kaynaklı. Bulaşık makinem şu an temiz. Aslında onu boşaltabilirim. Onu müsait olduğumda boşaltırım ama yine videoya almam. Bugün mutfak vlog yok. Değil mi? Bugün kargom gelecek. Kargom geldiği zaman işte eşarplarım falan gelecek. Onu göstereceğim size. Büyük ihtimal akşama bırakırım. Çünkü Mihrimah yanında biliyorsunuz kargo açımı çok zor değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Bir de şeyden şey diyecektim. Bugün böyle bebekli bir vlog olsun. Buğra'yı şimdi yemeğini yedirdim. Ondan sonra bezlerine bakalım değil mi? Kanz bebek bezi gelmişti biliyorsunuz. Dünkü vlogumda paylaşmıştım. Çekilişten kazanmıştık. Onun incelemesini yapacaktım. Dün geldikten sonra bağladım bezini ve inceleme fırsatı buldum. Gece de bağladım. Hani gece de denemek istedim. Normalde gece Baby Turco'yu bağlamıyorum sızdırıyor diye. Prima'yı takıyorum sızdırmıyor diye. Ama denedim. Sizin için değil mi anneciğim? Sizin için denedik. Onları da Buğra'yı uyuttuktan sonra size denemelerimi, dış görünüşünü vesaireyi her şeyi söylerim. Mihrimah geldi. Şimdi onu su doldurayım. Sonra ben Buğra'yla az daha oyun oynayalım. Değil mi anneciğim? Bana bakmıyorsun. Ablaya mı bakıyorsun? Oyun oynayalım, ondan sonra yine görüşürüz.
Buğra uyudu. Mihrimah içeride oynuyor. Ben de size bu bez karşılaştırmamı göstereceğim. Şöyle her bezden bir tane çıkardım. Beni izleyen çocuklu, bebekli anneler de var biliyorum. O yüzden özellikle bunu çekmek istedim. Bir de Kanz yeni bir marka. İnsanlar çok merak ediyor olabilir. Ben çok merak ediyordum aslında. Denemek istiyordum. Satın alıp denemek istemedim. Hani beğenmezsem koskoca paket çöpe gitmesin diye. Numune gönderimleri başlayacaktı. Instagram adresi üzerinden takip edebilirsiniz. Başlayacak ama ne zaman bilmiyorum. O zaman almayı düşünüyordum ama şansıma çekilişten kazandık. 4 paket bebek bezi kazandık sağ olsunlar. Onu zaten dünkü vlogumda paylaşmıştım. Şimdi incelemesini yaptım. Geldikten sonra taktım. Dün de söylemiştim, bugün de söyleyeyim. Belki dünkü vlogumu izlememişsinizdir. Yeni bir beze geçtiğiniz zaman hemen böyle bebeğe pişik, hani bez değişimleri pişik yapıyor çocuklara diye. Ben Mihrimah'ta da bunu yaptım. Buğra'da da bunu yapıyorum. Ben doğduğunda Molfix kullanıyordum. Sonra Baby Turco'ya geçtim. Onun haricinde başka bir beze, bir de Prima kullanıyoruz. Başka bir beze geçmedim. Mihrimah'ta çok bez değiştirdim. Sadece 10 aylıkken pişik oldu. Çok fazla pişik oldu. Sleepy kullanıyorduk ama Sleepy'yi de daha önceden de kullanıyorduk. O Sleepy'den kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Diş çıkarıyor. Diş dönemiydi. O zamanlar zaten çocuklar pişik oluyor. Bir de onun haricinde böyle bu yöntemle sadece Can Bebe pişik yaptı. O da büyük ihtimal Mihrimah cildini hiç yaramadı. Ondan pişik yapmış olabilirdi. O da az bir şey, çok bir şey yapmadı. Mesela Baby Turco kullanıyorsunuz diyelim. Yeni bir beze geçeceksiniz, Kanz'a geçeceksiniz. Baby Turco'yu takıyorsunuz ya. Bir dahaki değiştirmede Kanz'ı taktım. Ondan sonra bir dahaki değiştirmede yine Baby Turco, bir dahaki değiştirmede yine Kanz. Böyle böyle cildi alışıyor bebeklerin. Şimdi şu an bir kızarıklık, herhangi pişik de yapmadı Kanz ama sıra sıra gideyim en iyisi. Öncelikle dış yüzeylerine bakalım. Dış yüzeyi yani şöyle, bu Prima'nın böyle karışık olduğuna bakmayın. Bu aslında bu pakette ama bu aslında böyle aylık büyük paket. Ben kolay olsun diye bizim pufumuza koyuyorum bezlerimi. Onun içinden bunun içine koyuyorum ki şunun üstünde tutuyorum onları, böyle kocaman paket orada durmasın diye bunun içine koydum. Bu normalde aylık paket olduğu için çok sıkıştırıldığı için böyle kırışık. Ondan dolayı yani şöyle dokunduğunuz zaman en yumuşağı bu. Bu da yumuşak. Bu birazcık böyle hafiften naylonumsu gibi dış yüzeyi. Bunun dış yüzeyini Sofyo'ya benzettim biraz. Çok şey değil böyle, bunlar kadar yumuşak değil dış yüzeyi. Ondan sonra Baby Turco'nun şöyle içi böyle beyaz ve herhangi bir kokusu, parfümü vesairesi yok. Bunun içi bu şekilde böyle peteksi dokusu var. Kokusu var, parfümü var bunun içinde. Bunun içi de aynı şekilde şöyle. Ben bunun Sofyo'nun şu anki halini bilmiyorum ama en son kullandığımda böyleydi. Sofyo'nun yine içine benzettim bu iç yüzeyini. <clears throat> Sofyo da güzeldi bu arada. Severek kullanmıştım Mihrimah'ta. Arada da böyle olduğu zaman kullanıyorum aldığım zaman.
Ama Sofio'dan farkı, Sofio'da böyle dokunduğunuz zaman pütür pütür böyle içindeki şeyler geliyordu. Çocuğu rahatsız etmiyordu, rahatsız eder diye düşünmüştüm ama rahatsız etmiyordu. Pütür pütür geliyordu. Bunda yok. Böyle gayet yumuşak içi. Bunun birazcık böyle sanki hafiften pütürlükler var. Normalde Prima'da yoktu ama bu aylık paket olduğu için, çok sıkıştırıldığı için olabilir. Yine pürüzsüz. Hiçbir pütürlüğü yok. Ondan sonra şu yan bariyerleri hepsinin aynı. Bir fark yok. Şu fırfırlar iyi oluyor taşırmada. Taşırmıyor yani bu fırfırlar yüzünden. Ondan sonra şu cırt cırt bantlarına gelelim. Bunlar da aslında tripoda koysaydım daha rahat çekerdim ama şöyle yapalım. Gayet esnek. Bu konuda da bir problem yok. Bunun bu huyunu da seviyorum. Güzel yani. Prima'da bu biraz onun kadar esnek değil. Şöyle. Yani var esneklik ama onun kadar esnek değil. O çok esnek. Aynı şekilde bunda da cırt cırtında esneklik var. Böyle. Bu da Prima gibi biraz. Bir saniye, açamadım. Böyle esneklik var ama bu da Prima gibi. En esnek cırt cırtı şu. Bunun iyi yanları var. Çocuğun böyle bel çevresini çok sıkmıyor. Kötü yanları var. Çok esnek olduğu için böyle çok böyle bol bağlayamıyorsunuz. Biraz sıkı bağlamanız gerekiyor ki kaymasın bez. O bakımdan eksisi de o. Onun haricinde bir de size şöyle arka yüzeyini göstereyim. Hepsinin bir de arkasını göstereyim. Baby Turco'nun arkası bu şekilde. Prima'nın arkası bu şekilde. Böyle desenleri. Biraz dediğim gibi bu katlı olduğu için. Bu da Kanz'ın arkası bu şekilde. Ebat olarak bahsedeyim. Hepsi 4 numara aslında. Mesela bu 4 numara 8-14 kilo diyor. 4 numara 9-14 kilo diyor. 4 numara 7-18 kilo diyor. Yani şu an 7-18 kilo aralarında herhalde. Yok, 9-14 yani ama kalıp olarak en küçüğü bu. Sonra bu. Bunun kalıbı diğerlerine göre büyük, zaten görüntü olarak da belli. Kalıp olarak bu büyük. Büyük olması artı avantaj. Şu bakımdan artı avantaj. Mesela 3 numarada daha çok bez var. 4 numarada daha azalıyor fiyat olarak falan. Hani bu daha ekonomik olarak geliyor. Hani şeyi düşündüğünüz zaman, numara olarak baktığınız zaman daha ekonomik geliyor. Onun haricinde pişik konusuna gelecek olursak, pişik yapmadı dediğim gibi, bir kızarıklık herhangi bir şey yapmadı. Sızdırma konusuna gelecek olursak da Baby Turco gündüz kullanımda çok çok iyi. Gündüz hiçbir şekilde taşırma, sızma yapmıyor. Ama gece kullanımda mesela ben Buğra'yı gece Emzirip uyuyakalırsa altını değiştirmiyorum uykusu açılmasın diye. Zaten gece böyle o kadar derin uyuduğu zaman çok böyle fazla çiş yapmıyor. Ama uzun süre durduğu zaman taşırmaya başlıyor. Ama gündüz kullanımda zaten sık sık değiştirdiğim için gündüz kullanımda taşırdığını görmedim. Ben de bu yüzden prim aldım gece için. Gece hiçbir şekilde taşırma yapmıyor. Çok nadir yaptı oldu böyle, çok çok nadir yaptı oldu. O da bezi falan kayıyor büyük ihtimalle. Şu yanlardan falan böyle birazcık bazen taşırıyor. Zaten çok böyle ıslanmadan değiştiriyorum o zaman. Bir kere ama ıslanmıştı bayağı. Yani büyük ihtimal o hareket ettikçe falan bir de yan yatırıyorum yani kusarsa falan diye. Bir de kafası <laughs> yamulmasın diye. O zaman yandan sızıyor. Aynı şekilde kanzı gece taktım ve gece düzgün bağlamama rağmen kan sızdırdı. Bunun sebebinin ya hani bezden <clears throat> kaynaklı olabilir ya da bunun kalıbı büyük, yani bu Buğra'ya büyük oldu. Belki ondan kaynaklı olabilir. Şu yandan doğru sızdırdı, böyle biraz ıslaktı. Büyük ihtimalle o yüzden olabilir. Hani çok dolu da değildi. Baby Turco'yu bu arada ben Mihrimah gece de kullanıyorum. Baby Turco 6 numara kullanıyoruz Mihrimah. Mihrimah hiçbir şekilde sızdırma yapmıyor. Erkek çocuklarda ön bölge doluyor. Arkası boş kalıyor. Ondan kaynaklı sızdırıyor bir de. Hani çabuk doluyor diye. Kanzı belki Mihrimah kullansaydım gece Mihrimah da sızdırmayabilirdi. Onu da söyleyeyim ama Prima hiçbir şekilde sızdırmıyor. Çok nadir sızdırması oluyor. Onun haricinde gösterge, şu gösterge Prima'da yok, Kanz'da da yok. Bu göstergenin artı yanı geceleri artı yanı oluyor. Gündüzleri zaten sık sık değiştiriyoruz. Geceleri işte böyle hemen altını değiştirmeden hemencik böyle baktığınız zaman ıslanmış mı acaba falan diye anlıyorsunuz. Ama bunlar da böyle biraz böyle bakmanız, incelemeniz falan gerekiyor gece hani ışıkta, şey ışığında, gece lambasında zor oluyor yani. O bakımdan kötü oluyor ama zaten gece bunu kullanıyorum, gündüz kullanıyorum. Onun hani bana bir artısı olmuyor şu şeyinin, göstergesinin. Onun haricinde başka bez konusunda neyden bahsedebilirim? Ha, fiyat konusuna gelecek olursak en uygunu uygun fiyatlı ama şöyle söyleyeyim, çok çok uygun fiyatlı bezlerle kıyaslayacak olursak çok çok uygun değil ama uygun fiyatlı yani. Bize günlük kullanım için çok iyi. Fiyatı pahalı biliyorsunuz. Pampers Prima en pahalı bezlerden biri. Kanz'ın da fiyatı buna göre daha uygun ama Baby Turco'ya göre pahalı fiyatı. Kanz alır mıyım onu söyleyeyim. Gece takmam sebebi de oydu. Belki Prima değil de Kanz alırdım. Hani sızdırma yapmasa. Kanz'ı şu şekilde almam. Baby Turco'dan gündüz kullanım için memnunum. Gündüz kullanım için Kanz o yüzden almam. Fiyat olarak daha pahalı Kanz. Ha, ama ileride bakarım 4 numara kullanıyorum. Numara işte sıkmaya başlar. 5 numaraya geçmem gerekir. O zaman bunun 4'ünü kullanırım. Çünkü onun 5 numarası İçinde az olacağı için bunun fiyatına denk gelebilir. Kanza denk gelebilir. Yani Baby Turco ve Kanz'ı gündüz kullanımda kullanırım. Ama Prima'yı da gecede kullanırım. Prima da zaten biraz pahalı olduğu için gündüz kullanımda sık sık da değiştirdiğim için Prima almama gerek yok. Bu şekilde yani dediğim gibi bebek bezi kullanan anneler için bu incelemeyi çekmek istedim. Kuşlarımız yine kavga ediyor.
Şimdi size Sefa Merve'den aldığım alışverişi göstereceğim. Akşamı bekledim çünkü Mihrimah izin vermez böyle tek tek göstermeme. Hep böyle biliyorsunuz paket açarken benden daha hevesli oluyor. O yüzden bu saati bekledim. Beraber açalım bakalım, size tek tek göstereyim. Şimdi ilk önce böyle paket paket göstereceğim. Ondan sonra açacağım şuraya öyle göstereceğim. Şunu söyleyeyim, bunlar flamlı eşarp olarak geçiyor. Ben bunlardan bir kere almıştım şeyden, Sefa Merve'den eşarp alışverişi yaparken bunlardan almıştım. Hani kışlık olur, kalın olur falan diye, hani iyi olur kış için diye almıştım. Ama baktım ki böyle gayet ince, güzel, böyle rahat yazında takılabilir ve kaymıyor. Böyle hani iğne falan yapmanıza gerek yok. Sadece önden iğne takıp direkt başörtüyü yapabiliyorum. Çok rahat diye böyle fazla fazla almak istedim. Bir de dedim hani ev içinde böyle rahat edemiyorum eşarpta. Video çekerken de günlük yazma takıyorum, oyalı yazmalardan. Dedim ki bundan alırım, en azından bunlardan takarım. Hem kaymıyor, gün içinde rahat rahat kullanırım diye video çekerken falan. Hani yazma da takarım ama bunları da takarım diye, çünkü hoşuma gidiyor bunları takmak. Bunların fiyatlarını da söyleyeyim. 10 lirayla 14 lira arası değişiyor. İndirimli fiyatları var. Almak isteyen olursa Sefa Merve'de flamlı eşarp olarak geçiyor, söyleyeyim. Böyle renk renk aldım. Şimdi hepsini şöyle paket paket göstereyim, sonra da açayım. Şöyle var. Bunların hepsini en iyisi şöyle bir çıkaralım paketten. Ondan sonra şu şöyle siyah, beyaz. Bu da bebe mavisi diye geçiyor. Zaten üstünde kodları vardı. Kodlarını da göstereyim. Şöyle desenli flamlı eşarp, bebek mavisi soğan kabuğu diye geçiyor. Şöyle markalarını da göstereyim. Diğer aldığımın bir tanesi markası buydu zaten. Sonra bu var. Bu da siyah gri flamlı eşarp olarak. Daha sonra şu pembeli. Bu da pembe olarak geçiyor. Kodları bunlar, almak isteyen olursa zaten açacağım da açarak da göstereceğim. Bu şey eşofman. Eşofman mı derler, bir dakika. Beli lastikli bol paça pantolon olarak aldım.
Sonra bu. Bunu da bunun yeşilini almıştım. Sonra bu rengini gördüm. Bu da mürdüm rengi. Hoşuma gitti. Ben hani şekli falan şemali hoşuma gittiği için bu farklı E Collection. Bir de bundan aldım. Şunları çok beğenerek aldım bu arada, düz gibi. Şöyle göstereyim. Bu da gri diye geçiyor. Sonra bu. Bunda da böyle yaprak desenleri var. Bu da hardal. Sonra şu var. Bu da lacivert olarak geçiyor. Şu zümrüt yeşili. Bunu da ben almadım ama hediye şal. Yani bu alışverişe hediye şal veriyorlardı. O hediye şal. Buna da bakarız artık ama ben şal takmıyorum. Şal takamıyorum daha doğrusu. Şimdi bunları tek tek açıp şuraya koyayım. Bu hediye şal. Yani böyle biraz katı mı derler. Sert bir yapısı var. Büyük ihtimalle takmayacağım. Ama bilmiyorum, şal takmaya başlarsam da takarım. Saklayacağım. Benim şu ana kadar hep eşarbım var. Hiç şalım yok. Bu bebe mavisi olan şöyle markası bu. İnceliği çok güzel. Gördüğünüz gibi yaz kış takılabilir böyle. Taktığınız zaman kaymıyor. Üstlerine falan yine takmanız gerekmiyor. Böyle açıyorum ama bunun başında yapılmış şeklini şuraya koyacağım böyle küçük küçük resim olarak. Hepsini tek tek koyacağım. Sonra bu şöyle iki kat halinde gösteriyorum. İnceliğini zaten göstermiştim az önce. Bu da siyah beyaz olan. Bunlar çok fazla desenli ama yani hep düz düz almak istemedim. Biraz böyle fazla fazla desenli de olsun dedim. Değişik değişik kullanırım diye düşündüm. Bunu da aynı şekilde resmini koyacağım. Bu da bunun yeşili vardı, ben de takıyorum biliyorsunuz. Bu da mürdüm rengi. Yine aynı şekilde bunun da resmini koyacağım yan tarafa. Ondan sonra bu şöyle açayım biraz. Bu da gri olan, bu biraz sade böyle. Aslında düz renkler de vardı ama düz almak istemedim. Belki ileride alırım. Yeterli şimdi bunlar bana. Bu da gri olan böyle. Bunu da aynı şekilde resmini koyacağım yan tarafa. O yüzden yavaş yavaş <laughs> açıyorum ki resmini koyayım hani görebilin diye. Sonra şu pembeli olan böyle deseni bu şekilde. Bunun da resmini şu an koyacağım. Sonra bu hardal olan şöyle biraz açayım. Bunları aslında ütülemem lazım ama bugün değil, yarın gece falan ütülerim büyük ihtimalle. Bu şekilde bu da yine resmini koyacağım. Başa yapılmış halini.
Bu da lacivert olan. Yani şu desenden 3 tane var. Şöyle gri, lacivert ve yeşil var. Bu desen hoşuma gittiği için 3 tane aldım. Yine aynı şekilde bunu da yana koyacağım. Ve şu zümrüt yeşili olan bu şekilde. Bakalım. Şurada ip var ama şey ipiymiş. Üstünde kalmış ip. Bu da aynı şekilde yan tarafa resmini koyacağım. Şu pantolonu da göstereyim. Bu tarz pantolonları giymeyi seviyorum. Rahat oluyor. Bunun da yine resmini şimdi koyarım. İlk önce şöyle bir göstereyim size. Desenini falan, kumaşı falan güzel ama böyle biraz kalın mı? Yok, gayet iyi. Yaz kış giyilir. Bu da bu şekilde. Bunun da yana resmini koyacağım. Bu yıl alış. Vlogumu da burada kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana destek olun ve kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.